Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'ta Roblox'la ilgili bir sorular soracağım. Bakalım ne kadar iyi Roblox'u biliyorsunuz. En iyi Roblox oyuncusu kim? Bu videoda onu tahmin edeceğiz. Yorumlara yazın. Ee, mesela benden büyükler izleyebilir bunu. Arkadaşlar o zaman videoya başlayalım. Sizi hiç yarıda bırakmadan. Ve arkadaşlar size ilk sorumu atacağım. Hatta şöyle yapalım. İlk sorum Roblox'un oyununa gelsin. Oyununda ne yapabiliriz? Ben hemen düşünüp sizlere geliyorum. Ve arkadaşlar biraz düşündüm. İlk sorumu soruyorum. Roblox'taki en en iyi YouTuber. İlk sorumu sordum. Sorumu cevaplayacaksınız. Yorumlarda sizi bekliyorum. En iyi Roblox YouTuber'ını kesinlikle biliyorsunuz. O zaman söylüyorum. Dur ya, kimdi ya? Ben hatırlayamadım ama bir Han kanal Han kanal, Han kanal veya Kübra Nisa olabilir. Yorumlara yazın, ben o kadar da iyi bilmiyorum. Belki de benimdir. Zaten benim. O zaman diğer sorumuza geçelim. Ve arkadaşlar diğer sorumuza geldik. Roblox'taki en popüler oyun. Evet, bekliyorum sorularınızı. Evet, bunu da doğru bildiniz. Hepsini doğru bildiniz. Ve işte söylüyorum. Brookhaven. Ve sıradaki diğer sorumuz gelsin. Ve arkadaşlar diğer sorumuza geldik. Şimdi soruyorum. Roblox'taki görünmezlik kıyafeti kaç Robux'tur? Söyleyin.
Genellikle bunu çok az kişi biliyordur. Genellikle. Ama siz eğer iyi Roblox'cuysanız tabii ki de bilirsiniz. Bakayım. Parmağımı sokayım. O zaman üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz gelsin. Kamerayı havada tutuyorum. Üçüncü sorumuz. Roblox'taki en tatlı oyun. En tatlı böyle, en tatlı, yani en tatlı hayvanlar, en tatlı insanlar yapan oyun hangisidir? Evet, bekliyorum. Evet, bunu da doğru bildiniz. Pet Simulator. Ve ikincisi de var. Oradaki küçük olan bebek bakıcısı be, bebek bakıcısı simülatör galiba adı. Galiba oydu. Onu galiba evet. İki tane güzel bir oyun var. O zaman diğerki sorumuza geçelim. Arkadaşlar, bugün ben iki video atacağım. Bir sabah atıyorum. Bir de akşam atacağım. Sizler için, sizler için hem akşam hem de sabah. Oh, ne güzel camlar var evlerde. Bizde yok. Bize vermediler. O zaman sorumuza geçelim. Ve arkadaşlar sorumuz geliyor. Roblox'ta Roblox'un en oynanılmış oyunu, en çok oynanılmış oyunu. Bekliyorum. Evet, bunu da doğru bildiniz. Heron Savaş alan, alanı. Heron, Heron Savaşları. Galiba ya da Heron Savaş alanı gibi bir şey de. Ben de tek pek hatırlamıyorum. Söylediğim ismi yazıp Roblox'ta oynayabilirsiniz. Birkaç gün oyun videosu çekemiyorum ama Belki birkaç güne artık oyun videosu gelir. Sizler için neden olmasın video. O zaman diğer iki sorumuza geçelim. O zaman söylüyorum. Roblox'un en çılgın oyunu. En çılgın oyunu. En çılgın. En çılgın. Not no no. En çılgın oyunu hangisi? Söylüyorum. Kim söylüyor? Ağaç söylüyor. Eğer bu eğer bu ağacı bu ağaç doğru bilirse bu videoya tam ekranda olan like.